Merhaba sevgili gençler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evimize bir alet aldığımız zaman o aleti kullanma kılavuzu olur. Ona bakarız ve o aleti kullanmaya başlarız. Veya mesela bir ehliyet kursuna gittiğimiz zaman trafikten, motordan, ilk yardımdan 3 ay boyunca kurslar görürüz ve o kurslardan belirli bir sınava tabi tutulur. Sonra direksiyon sınavını geçtikten sonra ancak belgemizi alabiliriz. Bakın, hayatın içerisindeki her şeyde bir kullanma kılavuzu var. Alışma var. Mesela insan hemen usta olamıyor. İlk önce çırak oluyor, kalfa oluyor, daha sonra usta oluyor. Evlilik meselesinde de maalesef hiçbir kitap okumadan, hiçbir aile semineri görmeden, herhangi bir ders almadan evlilik hayatı yaşayan kardeşlerimiz oluyor. Daha sonra boşanmalar niye arttı diyoruz. Bilinçli olarak evlilik yapılmazsa, herhangi bir kitap okunmazsa, herhangi bir eğitim, ders görülmezse elbette bu sonuçlar kaçınılmaz olur sevgili gençler. Bundan dolayı gelin evlenmeden önce bazı eserleri muhakkak okuyalım. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan çıkan çok güzel eserler var. Ayet ve hadislerle mutluluğa ilk adım. Bu mesela nikah şekeri diye geçiyor. Şöyle küçük, kolay okuyacağımız bir eser. Bunu muhakkak alalım. Daha sonra özellikle aile hayatımız var. Profesör Doktor Ahmet Yaman'ın Aile Hayatımız var. Burada kadınların hakları, erkeklerin hakları, karı kocanın birbirlerine karşı sorumlulukları ve yatak odasıyla alakalı edep ve adaplar, yasaklar, helaller, haramlar hepsi çok güzel bir şekilde buraya yazılmış. Nikahla alakalı, boşanmakla alakalı, İslam hukukunda dikkat edilmesi gereken konular çok güzel ele alınmış. Hocamız gerçekten çok güzel yazmış. Bunu baştan sona inşallah bitirmeye gayret gösterelim. Daha sonra inşallah çocuğumuz olacak, yavrularımızı yetiştireceğiz. Çocuğumu yetiştirirken, yine Diyanet İşleri Başkanlığımızdan çıkan Çocuğumu Yetiştirirken eserini alalım ve baştan sona okuyalım. Yani en azından bu üç eserle başlarsak, böyle bir hazırlık yaparsak inşallah evliliğimiz daha iyi olur, daha güzel olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.